Evet. Erhan'ın yoğun isteği üzere yine geldik. Karşıdayız ve park çalışması. Bakalım şu alana park yapıyoruz. Gayet standart bir alan. Bakalım neler yapacak Erhan. Hoppa. Siz de hiçbir şey beğenmiyorsunuz. Alan geniş. Çok yavaş yaptı. Bu sefer Erhan dar bir alana giriyor bakalım. Hem de bir ileri bir gerili park yapacak. Öyle bedava park da değil. Bir ileri bir gerili park. Yavrum Erhan, helal olsun. Bak nasıl çeviriyor. Sola doğru görüyor musunuz? Aldı öne vitesi. Hop. Erhan'ın bir de ikizi var. Gurur duyacak onunla. Bence. Duyması da lazım. Çok güzel bir park yaptı çünkü. Fevkalade. Okay, that's enough. Bu öndeki araçla mesafesi. Hani böyle geniş alanları beğenmeyen bazı arkadaşlar oluyor. Bu arkadakiyle mesafesi. Ve bu arkadaşımız hayatında ilk defa park yapıyor. Erhan, ne hissediyorsun? Önce yaptığını beğendin mi? Bir bak bakalım. Demin dedim ki bir öncekinde de yaptı. Yaptığını beğendin mi? Ne yaptım hocam? Bir şeye mi vurdum dedi.
Kötü algıladım da ne yaptım?
<laughs> Ne hissediyorsun Erhan?
Gayet iyi.
Tamam, kardeşine ne diyorsun buradan? Yapabiliyorum diyorsun değil mi?
Yapabiliyorum ve teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim. Yaparsın abi, çok basit.
Şimdi ben arabayı
Benim vaktim azaldı, hadi gidiyoruz falan <laughs> diyormuş.
aynen çıkartma ve sokma konusu kafamda var. Çok soru işaretiydi.
Eyvallah.
O yüzden sırf gidip arabayı bir yerden çıkartmadım ben.
Ama basitmiş değil mi? Her ikisi de basit.
Yani biraz tabii biraz tekniğini öğrenip
Arkadaki mesafeyi kullan. Sola kır. Şeyi öğrendin sen. Olmadığında ne tarafa kırıp öne gidip ne tarafa kırıp geri geleceğini öğrendin. Basit bir mantık. Ben özellikle zaten hani çektim seni. Hem bravo, tebrik ederim. Bundan öncekini de yaptın. Hatta ben bir kere gösterdim çıktım, fark ettin değil mi? Daha sonrakinde. Kızdım ama sana.
yok kız tabii. <laughs> Çünkü şakası yok bu işin.
Kızayım değil mi? Eyvallah. Eyvallah.
Böyle bu işlerde darılmaca, gücenmece hiç olmaz.
Şöyle yapalım hatta. Hatıra pozu da verelim.
Ve
<laughs> Fark, eyvallah. Erhan'la biz neredeyiz Erhan? Burası neresi?
burası Yunus, Pendik Yunus. Pendik'le Kartal arasında Yunus.
Yunus. Eyvallah. Ben bilmiyordum. Yeni öğrendim. İyi dersler arkadaşlar.